Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Doktor Gozunden kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, normalde Smartisan OS'un arayüz videosunu çekmiştim. Çok uzun olduğu için sonradan vazgeçtim. Yani gerçekten yazılım anlamında dolu dolu, hızlı ve çok özellikli, çok işlevsel bir cihaz. Ben sadece ufak özelliklerinden bir tanesini göstereceğim. Sizin de aklınıza kazınsın istiyorum, nasıl farklılıklar var diye. Yani firma görsellik anlamında, işlevsellik anlamında, tasarımsal anlamda aşmış arkadaşlar. Siz bir şey görüyorsanız orada muhakkak bir işlevi var veya görsel olarak oraya ayrı bir kalite katıyor. Bununla alakalı bir örnek göstereceğim size. Evet arkadaşlar, müziğimizi başlatalım.
Could you define the word paranoiac?
Gördüğünüz gibi müziğimiz başladı.
Could you define it in more detail?
Evet, sesi kıstım benim sesimi duyun diye. Arkadaşlar, görüyorsunuz bir pick-up'ımız var. Plak orada çalıyor. Evet. Biz istediğimiz gibi bunu değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Aynı gerçek plaktaki gibi iğne ucu nereye giderse şarkı da oraya gidiyor. Yani çok güzel bir özellik. Gerçek plak gibi tasarlamışlar bunu. İğne ucunu siz istediğiniz yere alıyorsunuz. O da ilgili kısmı çalmaya başlıyor. Gerçekten çok hassas ve ince düşünülmüş bir işçilik. Smartisan ekibini bu yüzden tebrik ediyorum. Aynı şekilde şunu da göstereyim. Böyle çalıyor ya arkadaşlar. İğne burada geziyor. Dışarı koyduğum anda müzik duruyor. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Firmayı gerçekten takdir ettim. Allah'ımıza emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben Tolga. Burada her şey doktor gözünden. Hayırlı geceler.